Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu yamyam dehşet moduna devam ediyoruz. Geçen bölüm e, son görevi tamamlamıştık galiba. Ha, uuu, dokuz tane bundan. Oha, dokuz tane ne ya? <laughs> Ya bir şey diyeceğim, bende vardı. Aa, harbiden ha, varmış. Kaç tane? dokuz tane. bir, iki, üç. Oo, tamam, hiç uğraşmadık. Güzel. Görevlerin birbiriyle bağlantılı olması çok güzel. Bom, bombil. Ya bir şey diyeceğim. Ha bak, gittikçe e, ödüller de yükseliyor. Sanırım. Aynen. Çok iyi. Yani hep aynı şeyler vermiyor değil mi? Süpersin be. Ha bak işte zor şeye geldik. Bu çok ilginç bir mod. Pardon yani çok ilginç şey. E, nasıl desem. Şimdi bunun için suya ihtiyacım var. Ben aslında var ya, bombelim fazla varken bir tane daha su yapacağım. Bu su kalsın burada. Şimdi alanı da genişletmem lazım ama. Nasıl yapsak? Bence ben burayı var ya komple kırayım. Tamam mı? Bir şey deneyeceğim. Önce bir şunları alayım. Ver bakalım. Bunlar galiba büyümüş. Tamam, hepsini topluyorum. Ve topluyorum bunları. Şimdi bunları yok etmeden e, suyun içinde olduğu için altındakini direkt lava çevirecek. Heh, aynen, tamam, bu şekilde çok güzel yok olmamasını. Oh. Tamam, şurayı komple bir kıralım. Arkadaşlar. Topraklarımızı kaybetmeden. Bir tık daha yükseltmek istiyorum ya da bir tık daha aşağıda olmasını istiyorum buranın. Bunu kırayım mı? Yok, gerek yok. Şimdilik kalsın o. Toprakları kaybetmemek için e, şey yapacağım. Tamam, şunları tamam, buraya kadar ulaşıyor. Çok güzel. Bakayım. İyi, güzel. Hiçbir toprağımızı kaybetmedik. Güzel. Ay, hayır hayır. Hayır be. Ya şaka mı yapıyorsun ya? Tamam Allah. Korktum ya. Ödüm patladı. Eşyalarım kayboldu zannettim. Var ya, bu eşyalar kaybolsa seri bitti demektir. Evet tamam. Bura komple şey. Ver bakalım şunları da son olarak. Tamam, şu sonucu yok etmeyelim. Ya da yok etsek mi? Ya da yok et ya aman. Zaten çimen dediğin nedir ki? Şu anda elimde var zaten. Buraya tamam, su burada dursun. Arkadaşlar altımı güvene aldım şu anda. İşte lavın etrafında olduğumuz için çok kolay ölebiliyoruz. Ben şimdilik e, şuraları şey yapacağım. E, şey yapalım. Birkaç tane. Tamam, bunlar çimenlendirir etrafı. Ha şey yapacaktık. Şimdi bunu elle mecbur kırmak zorundayız. Bir tarafına su, bir tarafına da şey koyacağız. E, lav gelecek. Diğer görevi yapabilmek için.
Şunu mecbur elli iki saat bekleyeceğiz kırılmasını. Arkadaşlar bu arada şu anda yaptığım görev taş verecek bana. Bunun sayesinde şu anda tamam halloldu. Şunu alıyorum. Ha bir şey yapacaktık değil mi? Ee, şey. Şimdi ben gelmişken şunun etrafını kırayım. Şunları ekelim. Ee, adayı büyüteceğiz. Eğer eğer yeterince malzeme olursa adayı büyütmeyi düşünüyorum. Bundan sonra zaten yükseltebileceğiz burayı. Şimdi bombayı yeterince var. dokuz tane gerekiyor bana. dokuz tane dokuz tane buğday alsam dokuz hadi be yetmedi. Neyse biraz daha keseceğiz kendimizi. bir ver. Oh! Kaç tane oldu? dört tane. Bu çok güzel. Şimdi ver sekiz dokuz. Tamam çok güzel. Şimdi bunu ha, tamam. Bir su kaynağı da yapacağız. Bunu hemen suya çevirelim. Onu buraya koyduğumuz zaman şimdi bu harbiden ilginç bir mod. dokuza dokuzluk bir alan e, şey yapacağız. Nerede? Heh. Şunları ekleyeceğiz dokuza dokuzluk bir alanda. Tamam, bunların büyümesini mi beklesem yoksa... Heh, tamam su geldi. Ver bakalım. Tamam alan hazır. Bunu da açıyorum. Şu anda hazır e, şeyi koyacağımız alan. Bu arada suyu üretme şeyi de çok güzelmiş ha. Eğer e, taş kaynağımız olursa adamızı çok rahat büyütebileceğiz. Bunların hepsinin büyük olması gerekiyor. Tam boyutlarında yani. Bu ne? Bak yeni geldi. Bunu şu, şu anda fark ettim. Bu nereden geldi? Hiçbir fikrim yok. Bu benim parçam da olabilir de yok. Player karede. Bilmiyorum, benim parçam da olabilir yani. Kendimden birkaç parça daha ver bakalım. Şunları da büyütmem lazım da. Ah be, biraz daha neyse. Bak yeni bir şey gelmiş. Bunu ilk defa gördüm. Ee, şey yapabilirim. Şunu çıkar. Bunu ekeyim. Bu ne tam olarak? Neyse buna bakarız da önce şu işi halletsek. Ha onun için de ulan var ya kendimizi bol bol keseceğiz. Öyle görünüyor arkadaşlar. Bunu pişirmek için de yine şeye ihtiyacım var. Neyse şunu yiyeyim. Ya bu da can vermiyor ki arkadaş ya.
Ne kadar şey bir şey ya. Dandik ya. Bunu ancak e, pancar çorbası falan var ya, onu yaparsak işe yarar. Başka türlü hiçbir işe yaramaz. Ver. Uf, Allah ölüyordum yine. İki tane daha. Aa, ne oldu ya? Büyülendi bu. Oğlum bu ne ya? <laughs> Anlamadım ha iyice. Seni yiyebiliyor muyuz? Yok, yiyemiyoruz da. Hiçbir işe yaramıyor. Bunun bir işlevi vardır da ben anlamadım. Galiba son olarak hepsi büyüdü mü? Sanırım hepsi tam boyunda. Aynen. Şimdi hazır. Önce şunları bir e, çoğaltmamız gerekiyor. Benim beş toprağa e, neydi ya? beş toprağa ihtiyacım var. Dur dur ona bir bakayım ben. Nerede o? beş toprak, ha dört bundan. Tam bu var zaten. Sadece beş tane çimenli toprağa ihtiyacım var. Onu yapabilmek için. Lan bütün çimenlerim... Ha bak bir tane kalmış <laughs> pardon. Bu çimenler çoğalmıyor mu? Demek ki modda farklı. Ben bunu çoğalıyorlar diye biliyordum. Onun için kırdım buraları da. Neyse. Neyse kendimizi kesmeye devam. Ay bak son anda. Ver bakalım. Bir şey diyeceğim. Bunları Zombi'nin başka elde etmenin yolları var mı ya? Kemiklerden. Demek ki en kolay yol kemik ve bunlardan. Neyse tamam. Şunu dört tane şey ihtiyacım var. Ah be. Hayır ya gitme. Aa bak sol üstte. Aa, tamam geldi. Oley be. Tamam tekrar kesiyorum kendimi. Ver. Bir parça daha. Ay iyi. Çok az canım kaldı ya. Bunlar yeter mi emin değilim de bir bakalım. Ver son şey. Tamam bir tane toprak çıkar. Ah be iki tane daha çıkarabildik. Beş tane ihtiyacım var. Beş tane. Daha hızlı toprak yapma yolu şu anda yok galiba. Bu ne ya? Ne oldu şu anda? Ee, boş elleydi galiba. Aa bak büyüdü galiba. Aa şey verdi bana. İp mi? İp mi? Ne alaka ip? Ne hiç kullanabilirim ki burada ipi? Ya bunda aslında şey de vardı da. Neyse ona bakarız sonra. Önce aç karnımızı doyuralım. Kendimizi kesmekten bir hal oldum be. Yani kes kes. <laughs> Kendimizi çoğaltıp çoğaltıp duruyoruz. Bir hayvan işine falan da girsek de ne bileyim çimeni daha kolay. Neyse bir parça daha hadi bakayım. altı tane. Bakalım yetecek mi? iki tane çıkar. Uf ya harbiden de Çimenler çoğalsaydı da gerçekten de çok uzun zamanımı alacak. Ben şöyle yapayım, şunları büyük bir alana yayayım. Bir sürü de elimde var zaten. Bu arada şu çok iyiymiş ya. Bunun tohumu niye gelmedi? Bunu aman kaybetmeyelim. Çok önemli arkadaşlar şu. İp çıkıyor ya. İp ileride çok işimize yarayacak. Ya havuç. Hayır hayır, havuç kömüre dönüyordu. Havuç pişince bir şeye dönüşüyordu da lava atınca kömüre dönüyor. Ya şeyden bu e, taş yapma kaynağını yaptığımız zaman şey sıkıntımız gider herhalde. Kendimizi kesmeye devam. Ay iki defa Allah öldürüyordum yine kendimi. Aslında var ya, öldürsem ben ay, öldürüyorum kendimi. Şu tam kaybolma. Ver bana. Aynen şu anda canım sıfırlandı ama ay şeyi yok etmişiz yanlışlıkla. Ah be. Neyse. Kendimi altı tane mi var? Çok güzel. Birkaç tane daha ver. Ay dikkat edelim şuna. Uf be. Tamam şu anda şunu yiyeyim. Tamam, can dolmaya devam ederken bayağı elimde var şu anda bombil. Şimdi şunla çok fazla yapabileceğim. Kaç tane? Hadi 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 hadi. Kaç? Oo bayağı yaptım yani. Kaç? on iki tane. Aa tamam, tam oluyor. Süper. Görevi başarmak üzereyim. Şimdi bunda şöyleydi. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Bunları atıyoruz. Ha tamam, doğru şu anda. Bunlar olduğuna göre doğru. dört tane de bundan atıyoruz. Aynen. Ver bakalım. Süper be, başardım. Hem ödülü aldık. Tamam, şimdi bunun olayı, bunu büyütmek için de yine bombayla ihtiyacım var. Az daha mı kessem kendimi? Ha, şunu yiyebilirim. Çok az veriyor ya. Nefret ettim bundan. Kendim bir defa daha keseyim de bari. Ver bakalım. Şunu büyüteyim. Bakalım işe yarayacak mı? Şu anda büyüdü. Hah tamam. Oley be. Arkadaşlar başardım. Tamam. Süper. Eğildiğimiz zaman bize taş veriyor. Oha. Sınırsız taş kaynağı. Yani bundan sonra rahat rahat adamımızı büyütebiliriz. Aynen. Eğildiğim zaman veriyor. Bir dakika. Her yerde mi öyle? Ne zaman eğilsem verecek mi yani taş? İyiymiş. Gayet iyi. Oo, bu arada bunlar da büyümüş. Hemen toparlayalım şunları. Bu arada ben niye öyle kırdım ki ya? Elle de şey yapabilirdim de neyse. Tamam, bunlarla bir işim kalmadı galiba şu anda. Bir sürü craft <laughs> table'ım oldu. Artık ne için kullanacağımı bilmiyorum da. Neyse, bir görevde belki lazım olur. Bunun göre, e, ödülü neydi? Bombay. Hiç şaşırmadım. Ve kaç? altmış dört tane taş. Ya arkadaşım sen iste yeter ya. altmış dört tane taş dediğin nedir ki? Ver bakalım.
Var ya harbiden bu arada yavaş da değil yani, acayip hızlı veriyor malzemeleri. Böyle bir şey yok yani. Ver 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 ver. Oh çok güzel. Tamam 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 yeterli. Şimdi ufaktan e, şu görevleri bir tamamlayalım da. Ne veriyorsun? Oo çok güzel bak. E, ödüller büyümeye başladı. Şimdi bu ne? Crafting table gibi bir şey. Taştan oluyor. Aa çok kolay. Çok kolay. Ciddi misin? Hemen bakıyoruz. Oha! <laughs> Çok iyi. Tamam, görevler gittikçe şey yani. dört tane gerekiyor. O zaman sekiz tane. iki tane için. Sonra böyle mi? Aynen. Şimdi bu sandık taştan sandık. Hemen bakıyorum. Oo büyükmüş, daha küçük de değil. Lan normal Minecraft'ın tamamen farklı ya. Sanki başka bir oyun yapmışlar gibi. Mod efsane, bayıldım. Aa bak bu yine büyümüş. Ha bak tohumu geldi. Çok güzel. Tam tam. Şey olarak çok iyi yani. Şu anda var ya malzeme konusunda efsane. Abi şey geldi. Alanı genişletme şeyi değil mi bu? O değil mi ya? Bu ne ya? Ay bir dakika, eğiliyoruz ya, burada malzeme birikiyor. Şunu var ya aslında. Tamam, sandığımız dolduğuna göre artık mükemmel. Aa fırın da yapabiliriz. Doğru ya. Fırın fırın aslında şu fırını yapayım da şu yiyecek şeyini halledeyim ya. Ver bakalım, bir fırın da yaptım. Oo bak e, şey sıkıntının büyük bir ölçüde hallettim arkadaşlar. Bir tane kömür kaynağı bak bu, hemen deniyorum bunu. Test ediyorum. Sen yemek değilsin değil mi? Aynen. Sen pişiyor musun? Aa bu da pişiyormuş lan. Pancar pişiyor muydu? Hiç hatırlamıyorum öyle bir şey. Neyse bu pişerken <laughs> aha, kömür gibi bir şey çıktı. Ha, yemek değil kömüre dönüşüyormuş. Allah cezanı vermesin. Ver şunu, ver ver. Kömür mü? Aa, kömür kaynağı olarak bunları demek ki kullanıyormuşuz. Şimdi ben şeyi aldım ya, ödülü ne? İki toprak. Bayıldım. Bayıldım. Adamsın. Tamam, bu kaynak süper. Oo, gittikçe görevler. Hmm, bak bunlar. Sorun değil. Hiç sorun değil. Çubuk, bir çubuk toplamak biraz zor. O kadar. Yok zor değil aslında. Bende vardı çubuk. Oo çok güzel. Çok güzel. Tamam arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyorum. Güzel. Malzeme şu anda e, sistem biraz oturmaya başladı. Adamımızı genişleteceğiz yavaş yavaş. Tarlalarımızı falan çoğaltacağız. Çok iyi yani. Artık taş kaynağımız olduğu için çok rahat olacağız. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer önerileriniz varsa yorumlara yazın. E, seriyi de bol bol beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.